Selamlar UYGUR, TÜRK-TURAN YouTube'un hayırlı izleyicileri ve Türk vatandaşları. Bildiğiniz üzere Uygur topraklarında, Türk topraklarında, yani kardeşlerimizin topraklarında Çinliler zulümlerine hala devam etmekte ve milyonlarca Uygur Türk'ünü toplama kamplarında asimile etmekte. Tabi bizler bu mücadeleyi UYGUR BIZ, Turan Türk, YouTube, TÜRKISTAN TV, UYGUR HABER gibi kanallardan görebiliyoruz. Uygur Türkleri ve benim gibi onlarca insan Türkiye'nin her yerinde Çin konsolosluklarında eylemler yapıp duruyor. İnternet üzerinden sürekli yayınlarla kendilerini duyurmaya çalışıyorlar. Fakat bu ses yeterli değil. Daha fazlasını duyurmamız lazım. Lütfen hashtag Hür Doğu Türkistan yazarak bize destek olun.